Mağduriyetlere baktığımız zaman genelde en çok ne, neden, yani çünkü yirmi sekiz Şubat Gönüllüleri Platformu olarak bunlara ilişkin de sizde istatistikler vardır, bilgiler vardır. Ee, genelde ön plana çıkan sorunlar neler? Mağduriyetler neler? Yani giderilmesini istediğiniz, ya şu olay zamanında yaşanılmış, bu mağdur edilmiş, e, en önemlilerini anlatacak olursak ama çözülmemiş dediğimiz.
Şimdi bunu şimdi e, özellikle geriye dönük hakları alınma noktasında, özlük haklarının alınma noktasında problem var.
Evet.
Şimdi bu çok ciddi bir problem.
Yani bu devlet kadrolarında yer almış, görev yapmış ama atılmış, irtica vesaire.
yirmi yıl, on beş yıl uzak kalmış, çok ciddi mağduriyetler yaşamış, geriye dönmüş.
Evet.
Şimdi bakın öğrenciyken atılmış.
Emniyette olabilir, e, öğretmenlikte olabilir. Evet.
Öğrenci, öğrenciyken atılanlar özellikle, şimdi düşünün o zaman on sekiz yirmi yaşında, aradan yirmi yıl geçmiş. Şimdi bir normal memur olacak yaşı geçmiş, K P S S'ye girme yaşı geçmiş vesaire, istihdam edilme noktasında problem var. O yani aradaki zaman dilimi çok uzun. Geriye dönük, dönük hak kaybı var. Maddi anlamda hak kaybı var. Şimdi askerlerden mesela birçok atılanlar var. Atılanlarda tamam e, emekli edilmiş veyahut da işte belli bir hak verilmiş ama geriye dönük diyorum ya, yani yirmi sene adam bütün hayatını e, kurup, düzenini kurup, okuduğu, eğitimini aldığı bir işte atılıyor ve şimdi bakın teğmenler atıldı. beş tane teğmen görevinden atıldı. C H P belediyeleri ne yaptılar? Yeriniz hazır. Gelin en böyle. Şimdi bizim o dönemde yirmi sekiz Şubat döneminde askeriyeden atılan, okuldan atılan öyle bunlar zalim, o kadar zalim insanlar ki yani hastaneden, S G K'dan faydalanmasını engellediler. Belediyelere yasak koydular. Özel şirketlerde görev alanların özel şirketlere gitti polis. Ne yapıyorsunuz bunlar mağdur. Bunlar işte mağdur demedi. Bunlar yirmi sekiz Şubat işte e, uygulamalarına karşı çıkıyor, irticacı diyerek o insanları işsiz bıraktırdılar.
Otobüslere binemediniz. Otobüslere bindiğiniz zaman toplu taşımada öcü gibi baktılar.
Otobüslere binilemedi. Hastanelere gidilemedi. Şimdi bu kadar mağduriyet var. Siz tamam karşı tarafın ana eksenini kırmışsınız ama e, bu insanların her ferdi baktığınız zaman geriye dönük bu hakkını niye vermiyorsun? Niye bu mağdur edilmiş yirmi yılı telafi etmiyorsun?
Ama çok